Arkadaşlar merhaba, ben Murat. İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yollardayım, İsviçre'deyim. Zürih'teyim, Zürih'in şehrindeyim. ETH Üniversitesi var burada. Orada çalıştım. Acil bir iş için çağırdılar. Sabahleyin erkenden buraya geldim. Burada işimi bitirdim. Şimdi havaalanına doğru yol alıyorum. Havaalanının Kloten şehrinde ufak bir işim var. Tabii ki size de bu görüntüleri göstermek istiyorum. Bu görüntüleri sizlerle paylaşmak istiyorum. İnşallah hoşunuza gider. Hava durumuna gelince arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle kamerayı güzelce ayarlayayım da. Hafif bulutlu, hava sıcaklığı dışarıda 17 derece. Bugün 2 Haziran. Sıcak değil yani, 17 derece. Aa, bu hayvan da ne? Aa, hop. Hop hemen dalıverdi ağaçların arasına. Bana kalırsa Almanca Marder ama Türkçe ismini bilmiyorum. Hani bu arabanın motorundaki etrafındaki lastikleri yiyen hayvanın ismi. Siz bana yazarsınız yorumlarda, Türkçesi kuvvetli olanlar. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Havaalanına doğru yol alacağım. Sizlerle tabii bu görüntüleri paylaşmak istedim. Dün de buradaydım, yakındaydım. Şimdi yine oradan geçeceğim. Eski dükkanımızın önünden geçeceğim. Annemin 25 sene civarında çalıştırdığı, gecesini gündüzünü verdiği dükkan. Onun yanından geçeceğim ve havaalanına doğru yol alacağım. Kendi kendime dedim ya bu görüntüleri de bir görseniz iyi olur. Çünkü bu tarafta benim fazla işim olmuyor. Arkadaşlar uzun lafın kısası burada işçi vardı. O işçiyi işten çıkardılar. Tam sebebini bilmiyorum. Kimsenin arkasından da kötü konuşmak istemem. Bize sebebini de doğru dürüst söylemediler. Mecbur da değiller. Biz de sormadık. O çocuğu çıkardılar. Ne oldu ne bitti bilmiyorum. Yani çocuk deyince 58 yaşında koskoca adamdı. İşten çıktı. Şimdi onun bölgesindeki acil işlere ben bakıyorum. İşçi bulmuşlar, işe başlamış. Dün ben kendisini daha görmedim yeni işçiyi ama o işçiye bir 3 ay tabii ki bir öğretmemiz lazım ki yalnız çalışabilsin. Şimdi o 3 ay esnasında da biz tabii ki buralara geleceğiz, acil işlere bakacağız, yardımcı olacağız. Ben kendi bölgemden geçip bu bölgeye geliyorum. Bana daha uzak kalıyor. Tabii trafik oluyor, Zürih filan fincan ama yapılacak bir şey yok. İş olsun, çalışalım. Yani benim düşüncem öyle. Şimdi olduğum yerin ismi arkadaşlar Zürich Affoltern diye geçiyor burası. Sağa saparsam Oerlikon geliyor. Sola sapacağım şimdi. Otobana doğru yol alacağım ve göreceksiniz. Kapatmayın. Eski iş yerimizi de göreceksiniz. Dükkanı göreceksiniz. Şimdi daha iyi göreceksiniz. Orada bizim Imbiss kioskumuz vardı. Hepsi anılar oldu maalesef. Ya burada ne böyle tıkır tıkır yapıyor ya? Allah Allah, ne bu ya? Bir şey tıkırtıyor ama ne tıkırtıyor bilmiyorum ki. Bu Volkswagen'den pek memnun değilim arkadaşlar. Skoda daha iyiydi. Skoda daha iyiydi. Dün bir arkadaş yorumlarda yazmış, abi kırmızılar seni üzüyor. Tabii üzer kardeşim. Bak yeşil yandı. Gelecek lambaya geldim gene durdum. Yani mantıklı mı? Mantıksız. Eskiden burada öyle bir sistem vardı ki yeşil yandı mı arkası arkasıya hep yeşil yanıyordu. Şimdi insanlar arabayla Zürih'e gelmesin diye mahsus öyle bir yaptılar ki kırmızı yanıyor. Yani yeşil yanıyor. Öbür lambaya geliyorsun gene kırmızı yanıyor. Öbür lambaya geliyorsun gene kırmızı. Yani bıktırmak için mahsus öyle yaptılar. Yapılacak bir şey yok. Ne oluyor? Biz daha fazla zaman kaybediyoruz. Müşteriye daha pahalıya mal oluyor. Şurada sol tarafta arkadaşlar şu gördüğünüz yer bizim eski yerimizde. Şöyle bir daha durdurayım. Ne takırtıyor burada ya? Heh. Navigasyon da şaşırıyor ara sıra. Buraları bayağı değişti. Buralara çoktan beri gelmeyenler hemen anlarlar ya, derler buraları çok değişmiş, yeni evler yapılmış. Ya bilsem ne tıkırtıyor? Burada yukarıda mı bir şey tıkırtıyor? Beni sinir etti arabanın içinde. Devamlı tıkır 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 bir şey tıkır tıkır yapıyor ama her neyse. Gördünüz mü? Buraya geldik gene kırmızıda durduk. Yani öyle ayarlaması lazım ki burada yeşil yanması lazım. Ayarlayamıyorlar mı? Ayarlıyorlar ama mahsus ayarlamıyorlar. Buradan sağa sapacağız. Bakın St. Gallen, Schaffhausen, Flughafen, Flughafen demek. Havaalanı demek, havalimanı demek. Buradan şimdi sağa doğru, Kloten'e doğru yol alacağız. Ne kadar var? 12 kilometre yolumuz var. Navigasyon öyle gösteriyor.
Dün arkadaşım birisi yazmış, aa ne güzel abi bizim arabada GPS'ler var, arabaları kontrol ediyorlar. Nerede olduğunu biliyorlar, görüyorlar. İstersen yoldan ayrıl, bir fırıncıdan bir kahve al, bir çay al, görüyorlar, şikayet ediyorlar. Kardeşim aynısı bizde de var. Bu arabaları da kontrol ediyorlar. Artık ne derecede kontrol ediyorlar bilmiyorum. Bana daha hiç reklam gelmedi. Ama daha yeni, bakarsın gelir, belli değil. Ben işimi yapıyorum. Bakalım göreceğiz. Belki ileride bana da gelirler, derlersen oradan oraya gittin, neden gittin? Bazen benim de malzeme almam ihtiyacım oluyor. Şarj almam ihtiyacım oluyor. Montaj için bir vida almam lazım oluyor bir yerden. Tabii ki o zaman yoldan çıkıyorsun, öbür bir dükkana giriyorsun, oradan alışveriş yapıyorsun ama onları da tabii makbuzlarla görüyorlar oraya gittiğini ama bu makbuz tabii bir ay sonra gelebilir. O bir ay evvelsi kontrol edebilir. İşler karışabilir. Bakalım bir şey diyecekler mi? Ben de merak ediyorum. Yani uzun lafın kısası bizi de kontrol ediyorlar ama ne derecede kontrol ediyorlar henüz bilmiyorum. Göreceğiz. Etsinler. Benim 10 senem kaldı. 10 sene beni her gün kontrol etsinler. Nasrettin Hoca ne dedi? Ne kaldı dedi yani. Adam bir gün tarlada çalışmış, perişan olmuş. Daha bütün sene çalışacak. Batak içinde kahveye gelmiş. Sormuşlar ya Nasrettin Hoca nasıl olacak bu? Ne olacak demiş ya. Bir günü bitti işte demiş. Ne kaldı demiş. Şuradan Zürich Seebach'tan çıktık mı? Geçen de oradaydım. Burada da Türk dükkanları varmış. Arkadaşım birisi yazdı yorumlarda. Abi mi demişti, kardeşim mi demişti bilmiyorum. Küçüğüm müydü, büyüğüm müydü bilmiyorum. Orada dedi bir sürü dükkan var dedi. Yanlış yöne gittin dedi. Ama ben Rümlang'da bir dükkan aramıştım. Zeytin için bakmadıysanız zeytin macerasına da bakabilirsiniz. Evet, tırlar da birbirini solluyor. Arkadaşlar tır 80'den hızlı gitmesi yasak. Bakın bu İsviçre tırı 100'den gidiyor. Hani yasaktı? Yani burada da yasak ona göre.
Burada ileriden şimdi sağa ayrılacağız. Bakın gene Flughafen yazıyor. Flughafen'e doğru yol alıyoruz. Allah nasip kısmet ederse yakında, pek yakında buradan Antalya'ya uçacağız. Uçak ile sıla yolu var. Tabii ki ben elimden geldiği kadar, hanım müsaade ettiği kadar çekimler de yapacağım. Yanımda hanım var. Yalnız oldum mu daha iyi oluyor benim için çekim yapmak için. Hanım pek istemiyor, yani açıkçası pek istemiyor. Beni çekme diyor. Ben videolarda gözükmek istemiyorum diyor. Tabii bu normal anlayış göstermek lazım. Biz de çekmeyiz. Evet, buradan sola, ondan sonra tünelden mi çıkıyoruz? Nereden çıkıyoruz acaba? Yoksa bir ileriden mi, daha tünelden sonra mı? Kloten'in iki tane çıkışı var. Ne yazıyor? 2 kilometre diyor. Yani bir ileri daha gideceğiz. Sol tarafta havaalanı kalacak. Bir arkadaş yazmış, abi mikrofon kullansan iyi olur. Şimdiki bu çekimler GoPro ile peşindeyim. Galiba arabadan da bundan sonra cep telefonunla yapacağım. Ona özel bir tutacak ısmarladım. Yine özel bir şey. Bundan sonra galiba kablo takıp mikrofon öyle konuşma yapacağım. Galiba daha kaliteli olacak. Deneyeceğiz. Deneyeceğiz arkadaşlar. Olmazsa başka çözüm bulacağız. Yani peşindeyim. Bakın 2 seneyi geçti YouTube videoları yüklemeye başladım. Devamlı bir şeyler yapmaya uğraşıyorum. Tabii en ufak şey devamlı şunu al, bunu al, şunu al, bunu al. Her şey parayla, yani bedava bir şey de yok maalesef. Şimdi sol tarafta arkadaşlar şöyle kamerayı çeviriyorum. Havaalanı, Zürich Havaalanı burası.
Ve ben buradan çıkıyorum. Kloten Süd diyor. Bakalım beni nereye götürecek navigasyon teyze. Sesini kapattım. Çok konuşuyor çünkü. Dır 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 dır. Hiç yani gelemem öyle şeye. Çok dır dır yapıyor bana. Evet, navigasyondan görüyorum. Kloten'in içinden geçirecek. Kapatmıyorum. Orasına da bir görmüş olun. Şimdi bir iki lamba gelecek. Tabii herhalde dururuz diyorum. Kırmızı yanıyor. Ben gelene kadar belki yeşil yanar. Belki, belki. Bakın tam karşısı arkadaşlar, burası havaalanı. Bu binaların arkasında uçaklar muçaklar var yani. Vay be. Ya pek yakında ben de buradayım. İnşallah buradan uçup gideceğiz. Zürih'in havaalanı burada. Tabii İsviçre büyük değil. Havaalanı da büyük değil. İstanbul gibi olamaz. İsviçre'de 8 milyon insan yaşıyor. Yanıma da bir Aston Martin midir nedir bu ya? Uçak gibi bir araba geldi arkadaşlar ama gözükmüyor. Sol tarafımda benden bir kat aşağıda oturuyor adam. Buradan böyle diyor. Şu arabaya bakın arkadaşlar, şu arabaya bakın. Vay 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 vay. Utanmaz bir de benim önüme geçti. Sen beni nasıl geçersin? Geçecek tabii arkadaşlar. Adamın altında 200-300 bin euroluk araba var. Benim altımda 35 bin euroluk araba var. Geçecek tabii, ne zannetti? Hem de öyle bir geçti ki. <laughs> Şimdi ben buradan direkt gideceğim. Tabii kırmızıda durmamız lazım. Durmazsak aman Allah muhafaza yani. Değil mi? Durmazsak birisi günaha girer. Bu İsviçreliler helal olsun size. Öyle bir ayarlıyorsunuz ki gözünü sevdim İsviçrelileri. Yani beni de bıktırdınız araba kullanmaya ha. İleri doğru gideceğiz arkadaşlar. Ondan sonra sola sapacağım ve hedefe ulaşmış olacağım. Bu arada Rümlang'ın dört yol ağzına geldik. Buradan sağa gittik mi köyün içine giriyoruz diyebilirim. Yani köy, şehrin merkezine, köy değil de şehrin merkezine doğru gidiyor. Sola doğru gittiğimiz zaman Bülach'a doğru gidiyoruz. Şükür yeşil yandı. Hadi yürüyün kardeşim. Yürüyün. Daha yeşil olmuyor. Bu kadar yeşil. Yani bu koyu yeşil olmuyor.
Arkadaşlar beni seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bu görüntülerle size İsviçre'den tekrar kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Videomu beğendiyseniz bir like verin. Abone olmadıysanız abone olursanız tabii ki gurur duyarım, sevinirim. Emeğime karşılık bir teşekkür olmuş olur. İyi ki varsınız, seviliyorsunuz. En sonunda ne diyorum videoların? Sağlık, sağlık en mühim. Sağlıklı kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.